Her sektörün üretimden sonuca, yönetiminden çalışanına farklı dinamikleri var elbette. Vitrindeki sektörlerden bir tanesi de otomotiv, güçlü rekabetin olduğu alanlardan bir tanesi. Öne çıkabilmek için mutlaka fark edilebilir işler yapmak gerekiyor, fark yaratmak gerekiyor bu özel sektörde. Stellantis pek çok otomobil markasını çatısı altında toplayan küresel bir şirket. Hem kendi bünyesinde hem de ekosistemi içerisinde gerçekleştirdiği çalışan odaklı uygulamalarla önemli başarılara imza atıyor. Değişen çalışan deneyimi öncelikleriyle şekillenen yeni sektör uygulamalarını bu alandaki çalışmalarıyla bizlere aktarması üzere Stellantis Türkiye CCO'su Sayın Ayça Furth'ü davet ediyorum şimdi. Alkışlarınızla sahneye. Buyurun Sayın Furth. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Merhabalar. Buyurun.
Benim için hala günaydın. Dolayısıyla günaydın diyerek başlayacağım. Çok teşekkürler bu fırsatı yarattığınız için Marketing Türkiye'ye, sizlere mesailerinizi burada bizimle geçirme gönüllülüğü gösterdiğiniz için tekrar teşekkürler. Otomotiv deyince hemen bende şey çağrıştı, sanayi devrimi. Çünkü otomotiv sanayi devrimlerinde hep lokomotif sektör oldu. Bakıldığında da ben de kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü hem 3. sanayi devrimini hem de 4. sanayi devrimini otomotiv sektöründe yaşama fırsatı yakaladım. Benim için 3. sanayi devrimi neydi? Sonundan yakaladığım devrimde genç bir yeni mezun olarak otomotiv sektörüne ilk girdiğimde gerçekten o ataerkil yapılar içerisinde benim 3. sanayi devrimimi birazcık size hani gülelim, gülümseyelim diye de farklı bir perspektiften anlatmak istiyorum. Benim sanayi devrimimde genel müdürün katı vardı. O kata bizim kartlarımız açmazdı. Bizim çıkmamız yasaktı. Direktörlerin odaları vardı. Odaların camlarında da jaluziler vardı, kapalıydı. İçeride ne olduğunu hep merak ederdik çünkü bilmezdik. Müdürlerin dolaplarla ayrılmış alanları vardı. Şeflerin kolilerle ayrılmış alanları vardı. Bana gelene kadarki kademelerinde bir sürü alanı vardı. Eskaza müdür printer'ın yanında oturduğum için benden şu kağıdı getirir misin dediğimde benim 3. sanayi devrimim bir dolaba yaklaşırken önümü ilikleyip dolabı çalarak müdür yüzüme bakmadan masasına kağıdı bırakmaktan ibaretti.
Şimdi baktığımızda dördüncü sanayi devrimimde HR koltuğuna oturma fırsatı yakaladım. Ve üçüncü sanayi devriminin travmalarını tedavi etmek gibi de bir ajanda tuttum oturduğum koltukta. Şu anda post dijital bir çağı konuşuyoruz. Geçenlerde işe almak için genç bir arkadaşımızı, genç mezun bir arkadaşımızı iş görüşmesine çağırdık. Gelemem ofise, trafik çok oluyor dedi. Dışarıda bir kafede buluştuk. <laughs> Bana şöyle dedi, neden ayrılıyorsun çalıştığın şirketten diye sorduğumda, kendimi adamamı bekliyorlar dedi. Kendimi adamamı bekliyorlar derken insan sanayi devrimine geri dönüyor üçüncüye. Çünkü hayatımın ciddi bir kısmı dolap çalarak, hani saygıda kusur etmeden geçti. Şimdi bakıldığında bu mucizevi bir şey ve bunu çok değerli görüyorum. Sanıyorum sadece HR'lar olarak değil, bütün iş hayatı profesyonelleri olarak bu bakış açısını aksımızda tutuyor olmamız gerekiyor. Bu ajandayı tutuyor olmamız gerekiyor. Her konuşmada da çok provokatif olarak söylüyorum. Bir kere daha <laughs> söylemiş olayım onu burada. HR departmanları öldü maalesef. Artık HR'de bir görev yok. Artık bir şirket içerisindeki herkes HR'ın sorumluluğunu bir insan mühendisliği perspektifinde omuzlarında taşımak zorunda. Çünkü artık yeni jenerasyonun kendini adamak gibi bir ajandası yok. O bana hemen şartlarını söyledi. Dedi ki, benim özel hayatım var, hobilerim var, akşam gittiğim kurslar var. Gündüz işimi yaparım ama kendimi adayamam. Şimdi burada aslında o kadar çok şey söyleniyor ki bize bu söylem içerisinde. İşte post dijital çağa geri döndüğümüzde hatırlarsınız çok uzunca dönem konuşuldu. Teknoloji ilerleyecek, hayatımıza girecek, insanların işini alacak, artık insan yalnızlaşacak, tekilleşecek. Ama hiç de öyle olmadı aslında. Post dijital çağda teknoloji derinleşmeye başladı. Hani işin kıymetli kısmı derinleşmiş teknolojinin artık hayatımızda objeler aracılığıyla iş yapışa entegre olmuş olması. Ne konuşuyoruz? Yapay zeka konuşuyoruz. Makine öğrenmesi konuşuyoruz. Siber güvenlik konuşuyoruz. Data mühendisliği konuşuyoruz ve insansız robotlar konuşuyoruz. Ve bunun aslında sektörde de çok kıymetli örnekleri var. Yakından takip ediyorsunuzdur. Tesla çok yakın bir geçmişte üretim maliyetini insansız robotlarla birlikte %50 düşüreceğini açıkladı. Bu kararla birlikte otomotiv sektörü Avrupa borsasında inanılmaz değer kaybetti büyük karlı şirketler. Çünkü artık ekonomi geleceğin karlılık riskini provizyonluyor.
Dolayısıyla neye ihtiyaç var bu sistem içerisinde? Korktuğumuzun aksine insan daha da değer kazandı bütün bu sistem içerisinde. Çünkü post dijital era artık yaşam, ilişki, düşünce, etik ve insan odağı etrafında şekilleniyor. Artık sanıldığının aksine kritik düşünme, yaratıcılık, problem çözme, karmaşık karar verebilme gibi insana mahsus bir sürü değer dijital sistemleri besleyen ekosistemin aslında tam da kalbine oturdu. Şimdi bütün bu şeye baktığımızda, insan mühendisliği perspektifinden de baktığımda şunu çok net görmek mümkün. Artık geleneksel yöntemlerle yetenek açığını provizyonlamak imkansız. Neden imkansız? Şu an şirketlerin yapılan bir çalışma şunu gösteriyor. Kurumların kritik yetkinlik koltuklarında %30 yanlış istihdam var. Bir kurumun doğru istihdam yapma konusunda zaten bir açmazı var. İkincisi, biliyorsunuz bütün ekonomi kapitalizm sahiplik ekonomisi üzerine ilerliyor. İnsan kaynaklarında da sahiplik var. Bizim çalışanımız. Değil mi? Ama öyle olmak zorunda değil belki de. Yani önümüzdeki dönem bizim çalışanımız olmayan iş gücünü nasıl işimiz için mobilize edeceğiz? Bunu düşünüyor olacağız. Çünkü artık sektörsüzlük konuşuyoruz. İş gücünün yaşlandığını lütfen unutmayalım. Kendini adamaya hazır olmayan bir iş gücünün artık kapımızda olduğunu hiç unutmamak gerek. Şimdi pazarlama dünyasından bakıldığında çok derinleşen bir özelleşme kavramı var. Yani aslında mikro markalaşmayı konuşuyor kurumlar. Müşteri özelinde markalarını mikro düzeyde tekrar konumlamaya çalışıyor. Peki acaba sadece şirketler ürünlerini mi konumlamaya çalışıyorlar? Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Çalışan da artık bir mikro marka olarak kendini iş hayatında tekrar tanımlıyor. Sınırlarını çiziyor. Diyor ki ben adamam kendimi. Bu çok kıymetli bir duruş. Doğru yanlış hiç o şeye girmiyorum ama kıymetli bir duruş. Dolayısıyla artık kurumların anda çevik olabilmesi gerekiyor. Yani sektörler değişiyor. Bir sabah uyanıyoruz, Tesla diyor ki ben üretim maliyetimi %50 düşürdüm. Ve birdenbire Avrupa borsasında bütün otomotiv şirketlerinin hisseleri çok karlı olmalarına rağmen önümüzdeki 5 yılın Tesla rekabetini öngörerek hızla değer kaybediyor. Dolayısıyla artık anda çevik davranmak, rekabet karşısında hızlı olmak, hızlı düşünen insan, yaratıcı iş gücüne daha çok ihtiyacımız var gibi görünüyor. Ve kurumlarımızın da aslında bu iş gücünü çekebilmek için, ki bu iş gücünü istihdam etmek olarak konuşmuyorum, bu iş gücünü mobilize etmek olarak konuşuyorum, Bu hani İngilizce'de purpose diye bir laf var. Türkçe'de tam karşılığını bulamıyorum ama maksat lafı çok iyi geliyor. Maksat net olmak zorunda. Artık kültür diye bir şeyi konuşmuyor olmamız lazım. Çünkü yarın öbür gün dış kaynakla yöneteceğimiz işlerde bir kültür emperyalizmi sadece alaturka bir bakış açısının ötesine geçemeyecek. Artık çalışanın mikro markasını maksatlarımız doğrultusunda nasıl mobilize edeceğiz? Bunu çok yoğun şekilde düşünüyor olmamız gerekiyor. Tabii ki ben de buraya gelmeden bu hani çok moda ya, herkes bir yapay zeka platformuna bir şeyler soruyor. Ben de sordum size taşıyabilmek için. Dedim ki yarın ne olacak iş gücü? Bana ne dedi biliyor musunuz? <laughs> Teknoloji aksında esnek çalışılan, yetenek ve becerinin önde olduğu, çoklu yeteneklerin konuşulacağı, sürdürülebilir, etik, sosyal sorumluluk ekseninde şekillenecek yeni bir özgür iş gücü kapıda dedi. Bu özgür iş gücü lafını ben çok önemsiyorum. Beni dinleyenler bilirler, sıkça da vurguladığım bir şey. Çünkü aslında gördük ki beyaz yakalı çalışan artık dolap kapısı çalmak istemiyor. Artık eşya gibi bir yere ait olmak da istemiyor. Artık mikro markasını cebindeki değerde pazarda değerlemek istiyor. Yani rekabeti açmak istiyor know-how'ını ve tecrübesini. Ve aslında rekabeti ve tecrübesini pazarda açacak olan çalışana da ben altın yakalı çalışan diyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemin de post dijital çağın altın yolculuğu olacağı konusunda çok derin bir duygum var. Kurum olarak da bunu desteklemek adına muazzam enerji harcıyoruz. Şimdi <laughs> hızlı konuşunca böyle nefesimi <laughs> kontrol etmekte zorlanıyorum. Şimdi baktığımızda bu ne demek? Tamam, ben altın yakalıyım, mikro bir markam var ve bunu nasıl pazarlayacağım? Dünyada şu anda yetenek pazar yerleri açılıyor. Hızlıca birkaç örnek vermek gerekirse Upwork, Fiverr, Guru, Toptal, girip Google'layabilirsiniz. Bu platformlar artık altın yakalının istediği şekilde markasına ve maksatına uyumlu olan kurumlarla bir araya gelerek kendi yeteneğini özgürce satacağı platformlara dönüşüyor. Dolayısıyla Türkiye'deki iş gücünün dönüşümü adına da bizlerin de hızla bağımsız iş gücünü bünyemize katabileceğimiz bakış açılarını, kendi iş yeri yetenek pazar yerlerimizi oluşturuyor olmamız gerekiyor. Bu fikre kapıları açıyor olmamız gerekiyor. İşverenler olarak baktığımızda da hangi iş gücünü içeride tutacağız?
Hangi iş gücünü altın yakalıya vereceğiz? Hangi iş gücünü yarı zamanlı kullanacağız? Bunların kararları için oturup uzun uzun mühendislik yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Buradaki herkesin altın yakalı olduğu varsayımıyla post dijital altın yakalı yolculuğun önümüzde hepimize geniş ufuklar açması adına da temennimi paylaşmak istiyorum. Çok teşekkürler.